Evet, selamünaleyküm. Uslu Olta Balıkçılar Grubu. Arkadaşlar, yeni geldim. Şarjım bitikti. Canlı yayınları. Evet. 117 santim, 11 kilo 200 gram. Buyurun bakın arkadaşlar. Çevireyim. Çevirebilirsem. El, iki sefer elim, iki elim olsun yine kavuşmaz arkadaşlar kalınlığa. Tam bir karış. Evet. Bu da onun yeğeni ya. Arada bir 3-5 santim var, onu ölçmedim. Şu 117 santim arkadaşlar. Şunu markette tarttık. Şeyini soydum. Bir dakika. Yerinde de durmuyor. Evet. Şu kalınlığa bir bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Üç tane şu onların yanında 70 santim yavru kaldı. 72, 71 mi 70 santim mi öyle bir şey, onu da ölçtüydüm. Ama şunlara bakın be. Bakın arkadaşlar, <laughs> ocaktan çamaşır <laughs> şey bulaşık yerine kadar mesafeye bir bakın. Evet. Vallahi çok kalın. Evet Yaşar yeğenim, jestine jest iki taneyle. Seni kıskandım, bugün gittim duman edeceğim dedim, ettim. Ama başka yere gittim tabi, oraya değil. Dahireli'ye, anlamışsındır belki. Ne file kaldı ne şey kaldı, hep kırdı.